Bu projesi İstanbul Genel Merkezli Kadın Adayları Destekleme Derneği, Edremit Belediyesi ve Strasbourg merkezli Avrupa Yerel Demokrasi Ajansı e, ortaklığında yürütülmektedir. Sabancı Vakfı hibe desteğini almıştır. Geçen sene e, biz üç yüz kırk altı proje arasında son yediye kalarak e, bu projenin etkinliklerini e, yürütme imkanımız oluştu. E, Ağustos iki bin yirmi birde başlayan projemiz bu sene Ağustos iki bin yirmi ikide, bu sene Ağustos'ta bitecektir. E, biz bu projemizde, e, önceliğimiz kadınların ye-, yerel düzeyde katılım mekanizmalarına dahil olması ve, e, siyasete adım atabileceği, e, bir altyapı oluşturulmasıdır. Bu kapsamda, e, altı bölgeden yirmi pilot belediye ile çalışıyoruz. Bu pilot belediyeleri seçerken özel bir çağrıya çıktık. İstekli olan pilot belediyeler katıldı.
Birbirimizi tanımak adına iki gün. Ee, şimdi şöyle, herkes kendi isminin baş harfiyle kendine bir sıfat bulacak. İsmim Ferda. Mesela ben farklı Ferda diyeceğim ve kendime bir hareket de belirleyeceğim. Farklı Ferda gibi.
Oradan takip ederek genelde katılıyorlar. Duyuru anlamında hani sizin gibi dönüşler biz çok fazla alıyoruz.
Hemşire olsun, işte erkek ne olsun, mühendis olsun. Az sonra arkadaşım size bahseder zaten, kendisi birebir yaşamış.
Yetenekli, liyakatli bir arkadaşımızı e, şimdi tanıdık bugün. İnşallah Edremit'e yararına çok işlerden faydalanacağız kendisinden.
Nilüfer Çetin.
Buyurun. Tebrik ediyorum. Hanım, tebrik ediyorum. Andan Ersan. Andan Hanımcığım. Size de sertifikanızı takdim ediyorum. Tebrik ediyorum.